Sosyal medyada paylaştığı videolarla adını geniş kitlelere duyurmayı başaran oyuncu Turgay Yıldız, geçtiğimiz günlerde kalp spazmı geçirmişti. Turgay Yıldız, bu sabah hayatını kaybetti. Sosyal medyada paylaştığı videolarla adından söz ettiren oyuncu Turgay Yıldız, geçtiğimiz günlerde kalp spazmı geçirdi. Turgay Yıldız, Ankara'da tedavi görüyordu. Turgay Yıldız kimdir? Turgay Yıldız, çeşitli tiyatrolarda oyuncu olarak görev alan, TRT Ankara Televizyonu'nda metin yazarlığı, oyunculuk, program sunuculuğu gibi görevler üstlendi. Yıldız, 3 Mart 1965 tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. İlk, orta ve lise öğrenimini Ankara'da tamamladı. 1986-87 öğretim yılında Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Turgay Yıldız, çeşitli tiyatrolarda oyuncu olarak görev aldı. TRT Ankara Televizyonu'nda metin yazarlığı, oyunculuk, program sunuculuğu gibi görevler üstlendi. 1994-1999 yılları arasında Flash TV'de Nargile Kahvesi, Sabah Kahvesi, Bizim Bakkal, Akşam Tıraşı, Düm Teke Tek adlı programların yapımcılığını ve Bahadır Tokmak ile sunuculuğunu yaptı. Aynı kanalda Şeytan Bunun Neresinde isimli müzik programı sundu. 1997 yılında Show TV'de yayınlanan Sonradan Görmeler adlı dizide oyunculuk yaptı. Turgay Yıldız, BRT TV'de Teber ile Muteber adlı haftalık kabare programının yazarlık ve oyunculuğunu üstlendi. Ege TV'de İyi Egeler adlı programı yine Bahadır Tokmak ile birlikte sundu. TRT Ankara Televizyonu'nda Turgay Bostan'ın yönetmenliğinde Bu Toprağın Sesi programında Beter ile Şeker adlı dizinin yazarlık ve oyunculuğunu Bahadır Tokmak ile gerçekleştirdi. 2008 yılında TRT 1'de yayınlanan Baba Ocağı dizisinde rol aldı. TRT Ankara Televizyonu'nun hazırladığı Umutla Yaşamak adlı çocuk sorunlarının konu edildiği programın sunuculuğunu yaptı. 10 sene TRT Ankara Radyosu'nun hazırladığı hafta sonu programında parodi yazarı ve seslendirme sanatçısı olarak görev aldı. Önce İstanbul Şehir Tiyatroları'nda 2 sene, daha sonra Ankara Devlet Tiyatroları'nda başka isimler adı altında ve iki farklı rejiyle 3 sene oynadı. 2013-14 tiyatro sezonunda Aladdin'in Sihirli Lambası adlı oyunu Erzurum Devlet Tiyatrosu tarafından sergilendi. Aynı oyun, 2014 yılından bu yana İstanbul Şehir Tiyatroları'nda oynanmaktadır. Oyun 3 farklı dalda ödüle layık görüldü.